Bu dışa vurum derken belki de sanatla terapiyi en güzel tanımlayan şeylerden bir tanesi, değil mi?
Kesinlikle. Hı hı.
İçsel dünyamıza <laughs> şey.
Onunla buluşmaya neden oluyor aslında. Çünkü çok hızlı bir dışa vurum aracı sanat.
Evet.
Bazen örttüğünüz travma ile ilgili şeyler de çok hızlı bir şekilde çıkıyor. Burada bizim eğitim aldığımız Nevin Hoca'nın lafını söylemek istiyorum. Çünkü sanat hınzır ve utangaç bir dışa vurumcudur der.
Evet.
Benim de çok sevdiğim bir cümle. Gerçekten farkında olmadan dışa vuran bir şey oluyor. Aslında ne tam iç ne tam dış gibi diyoruz biz.
Evet. <laughs> Evet, doğru. Sanatçıya baktığımız zaman sanatçılar şeydir ya, hani sınırları zorlayan, standardın dışına çıkan, sorgulayan, sorgulatan kişilerdir toplumda.
Hı hı. Hı hı.
Hani oradan baktığımız zaman işte sanatın bir parçası olmak da ona güzel vesile olur.
Come te viene in capo di I love you.